Arkadaşlar herkese merhaba. Sungurlu'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yine bu videomu Sungurlu'dan çekiyorum. Bu son videom olacak. Sevgili izleyicilerim, şöyle bizim akrabaların bir bahçe yazlık evleri varmış. Oraya geldik. Orada bize mangal yakacaklar. Onu da sizlerle paylaşmak istedim değerli arkadaşlarım. Şöyle asmayı gösteriyorum. Şuradaki üzümlerin güzelliğine şöyle yakından alabilirsem. Evet, burada da yok yok değerli arkadaşlarım. Şimdi güvercin besliyorlar, tavuk besliyorlar. Onları da çekip sizlerle paylaşacağım inşallah. Şu asmanın güzelliğine bakar mısınız? Ama hastalık gelmiş. Yaprakları şöyle büzüşmüş arkadaşlar. Toplayamamışlar bu sene. Geçen sene ben buradan toplamıştım. Pet şişeye basmıştım. Çok güzel yaprağı var. Ama hastalıktan dolayı toplayamamışlar arkadaşlar. Gelinler yani. Sevgili izleyicilerim, güvercinleri var burada da. Ay, korkuyorum da. Neyi çıkardın Sabri? Daha var mı? Ay şu beyazın güzelliğine bak. Paçalı paçalılar. Gerçi hepsi birbirinden güzel maşallah. Burada da tavukları var. Bunların hepsi tavuk mu? Şey, horoz da var galiba. Ha, dövüş horozuymuş arkadaşlar. Yazık ya, insan dövüştürür mü bunları Sabri? Sabri, bunların özel ismi var mı? Hint horozu. Ay şunun rengine bakar mısınız? İyi kurban olduğum yaradan. Bunları da şöyle bir çekmek istedim sizlere. Sevgili kardeşlerim, değerli arkadaşlarım. Şunlara bakar mısınız? Evet, şimdi burada da mangal yaktılar bize. Mangal dedim. Ocak. Oca, ocak mı bu? Çam.
Ocak. Ocak, ocak.
<laughs> Ocak ocak diyor, çamurdan yapılmış. Doğal, organik diyelim buna da. Ellerine, emeklerine sağlık. Eşimin yeğenleri bunlar arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz oradan, buradan da onlara. Sabri, teşekkür ettik.
Teşekkür ederim yenge.
Aha, bu da benim yakışıklım, olmazsa olmazım. Lili, bir tek senin ömrün yok. Bu da benim ömrüm bak. Seninki gibi ömrümü yiyen demiyor bana.
Bütün izleyicilere iyi günler.
Teşekkür ettik.
Evet, burada da bir tane ayva ağacı var. Şöyle ayvaları da gösteriyorum sizlere. Cinsi çok güzelmiş bu ayvanın sevgili izleyicilerim. Daha küçük ama arkadakiler ne kadar büyük maşallah. Bak geride olanlar büyükler var bayağı.
Güneş alıyor.
Ha, doğrudur. Burası Sungurlu'nun en eski evleri.
Dışarı bakmayın sen.
Şurada bir tane ceviz ağacı var.
Bunu yaparken şu oraya bir ızgara koyalım.
Şöyle Sungurlu'nun eski evleri. Sevgili arkadaşlarım.
Şey, o değil.
Şöyle sizlere Sungurlu'nun burası eski, yani Gecekondu mahallesi gibi bir yer.
Yani düşmeyecek şekilde bir ızgara olacak. He. Altı He, altı bu.
Şurası ana cadde.
En eski mahalle burası. Şekerpınar.
Evet, en eski mahalleymiş. Şekerpınar Mahallesi diye geçiyormuş. Burada da evlerini böyle piknik yapmak için kullanıyorlar. Bakar mısınız?
Piknik yapmak için, pekmez kaynatmak için, salça kaynatmak için.
Güneşten ben hiç görmüyorum nasıl çıktığını. Ha, orada da gelinler oturmuş. Ne hazırlık yapıyorlarsa yapıyorlar. Yine benim kameralardan kaçan Zübüş'üm. Zübüş! Bay bay. <laughs> Şimdi sevgili izleyicilerim, asmaları yukarıdan gösteriyorum. Şey, şöyle koruklara hastalık gelmiş, bakar mısınız? İşte yapraklara da hastalık gelmiş. Onun için bu gelinler toplayamamışlar. Çekeyim mi seni? Çekeyim ya. Zübüş ya. <laughs> Yine çektirmiyor, kaçıyor bizim bu gelin ya. Evet, Sungurlu'nun şöyle göründüğü kadarıyla buradan sizlere görüntüsünü alıyorum. Eski evler hep bahçelerinde ağaçlar var arkadaşlar. Şurada da vişne galiba, değil mi Döne? Vişne mi şu?
Hı hı, işte.
Ha, ha, ha. Üzerinde var daha.
Paraları güzel. Tabii şunu da tutacağım.
Buradaki evin yan bahçesinde de bir tane köpek var arkadaşlar. Ay kıyamam. Bağlanmış. Kimse oturmuyor galiba burada. Şurada yine Sungurlu'nun şöyle bir manzarasını alıyorum. Burası da dağın eteklerindeki evler.
Evet, Sungurlu'ya veda ediyorum artık arkadaşlar. Diğer videolarımda da söyledim. Yine misafir olarak gelebiliriz. Akrabalar var. Ama evimizi kapatıyoruz. Sübüş'ün misafir oluruz, dönenin misafir oluruz değil mi?
Evet.
Yine şuradan şöyle bir görüntüler alıyorum. Evet. Şu karşıda yüksek tepede şurada belediyenin konuk evi var arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım, şurası belediyenin konuk evi. Mesir alanı da şurada mıydı? Ha, evet, şu bayraklı yer. Yine şöyle evlerden biraz görüntüler almak istiyorum. Hem hatıra kalsın kanalımda. Şu karşıda görünen binada Avrupa evleri dedikleri bina yapıldı. Bayağı bir terk edildi önce arkadaşlar. Sonra devam etti. Şimdi oturuyor, oturanlar var. Şuradaki beyaz bina Avrupa evleri.